Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün civcivlerimiz çıkıyor. Kuluçka makinemiz patır patır. Şimdi alıp kümese ineceğiz. Proegg'ten çıkardığımız civcivlerin çoğusunu dün indirdik. Diğer kalanı da burada. Hadi bismillah. Şöyle bir durdurayım. Sakin olun arkadaşlar. <laughs> Aslanım benim. Maşallah sübhanallah. Şimdi arkadaşlar çıkan yumurtaların birçoğu zaten kümeste. Yanına gideceğiz civcivlerin. Şöyle kutumuzu da alalım. Evet. Hadi bismillah. Kızlar, siz ne kadar tatlısınız. Brakeller var. Halen çıkımda devam ediyor bu arada. Bakın burada bir tane yumurta var, çıkıyor. Buna dokunmayalım. Arkaya koyalım. Bu çıkmamış. Şu da çıkmamış. İki yumurta şu an çıkmamış makinemizden. Diğer civcivler alalım. Bütün yumurtalar çıkmış. Ah, iki yumurta %90. <laughs> Deyirəm kimse inanmıyor kardeş. Gugulli canın yere. Hadi bismillah. Gugulli de bu. Benim pisicim değil ama boşuna değil pisicim. Haydi maşallah maşallah. Arkadaşlar bu kadar civciv aldık ama burada gördüğünüz gibi bir tanesi de çıkıyor. Bu da çıkınca iki tane yumurta çıkmamış olacak şöyle. Bu iki yumurta da ne yapıyor? Bütün yumurtalar çıkmış, bak sayabilirsiniz. Diğer çıkan civcivler aşağıda. Dün indirmek zorunda kaldık. Acil işim vardı. Mecbur babam indirdi ben yokken. O yüzden şöyle göstereyim. Garanti olsun. Bizde her şey şeffaf abi. Hah. Konuşurlar şimdi aşağı inerken birkaç cümle de kuracağım. Hazbehleyin. Bu kadar. Sayın. İki yumurta çıkmamış, gerisi çıkmış. Yumurtaları iyice sayın. Aşağı gidip civcivlere de bakacağız şimdi. Hadi bismillah. Sen de çık kardeşim benim, gelirim. Hadi maşallah. Sıcaklık ayarlarım. Proegg kullananlar için söylüyorum. Gelişim boyunca dur bir kendine gelsin. 37.2 İlk bir hafta ama 37.4'te çalıştırıyorum. İlk bir hafta 37.3 ve 4 arası. Ondan sonra 7 günden sonra da 37.6'ya alıyoruz. Tamam mı? 37.6'da gelişimi tamamlıyor. 21. gün civcivler çıkmaya başladıktan hemen sonra tekrardan 37.4'e çekiyorum. Nem ise gelişim boyunca hiç fark etmeksizin %55'te duruyor. Çıkım başladığı zaman civciv sesi çıkınca nemimizi %57'ye alıyorum. Bu kadar. Soranlar var. Makine kullanmayı bilmiyorsanız kardeş bilenlerden öğrenin. Sonra da kalkır şeye, geçenlerde gördüm birkaç tane. Hoppala hadi gidelim. Gidelim gidelim. Kameramanım da. Hadi. Hava muhteşem abi. Ya geçenlerde bir arkadaş bize mesaj atmış. İşte buraya geldim. Öyle arkadaşlar, makinenin satışını ben yapmıyorum. Makineyi ben de üretmiyorum. Benim değil makine yani. Makine hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa şirketi aramanız lazım, beni değil. Ben sadece memnun kaldığım için tanıtımını yapıyorum. Ve bunu da söyleyeyim, tanıtımı yapmaya da devam edeceğim. Çünkü ben böyle bir makine kullanmadım. Aha, makineyi hep birlikte açıyoruz. Hep birlikte dolduruyoruz. Bütün her şeyi görüyorsunuz. Ne kadar civciv çıktığını, ne kadar boş yumurta olduğunu, dolu yumurta olduğunu. Sadece dün itibariyle civcivler çıkmıştı. Biraz fazla durmuştular. Ben mesela 36 saat makinenin kapağını açmam. Önden çıkan civcivlerimiz biraz acıkınca ben de ofisteydim, işim vardı biraz. O yüzden babam dedi ki indireyim mi onları, dedim baba indir. Geri arkadan gelenleri ben alırım videoya. Zaten yumurtalar orada belli. Gördünüz arkadaşlar. İki yumurta çıkmamış. Belki onlar bile çıkabilir yarına kadar. Ona da garanti vermiyorum. %90 çıkımla yine Harikalar Diyarı'nda ilk olmadı, son da olmayacak. %100 çıkıma zorluyoruz. Kiminle birlikte? Tabii ki Proegg'le birlikte. Sağ olsunlar. Şimdi ona bir daha bıldırcın yumurtası atacağım mavi. Hep bir 70 tane falan. Ondan sonra da bizim buradaki nasip olursa büyük proegg'lerimize de birer part yumurta ekleyeceğiz inşallah.
Hadi civcivleri götüreyim. Siz de bir görün. Biz sevin kerataları. <laughs> Bugün kafa kamerasıyla video çekmek zorunda kaldım. Kameramanım yok ama yakında olacak. En azından birkaç haftalık olacak. Ponim geliyor benim, bak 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 kapıyı nasıl açtı kerata. Ne oldu sen? Sen ne oldu? Sen mi geldin ponim? Sen mi geldin? Özledin mi sen beni ponim? Atla. Aslanım benim, aslanım. Anam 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 anam. Ponimde de bir şey dememiştim. Poninin kulağında sıkıntı var. Şu an bak kafasını sallıyor ya. Kafatasının içinde 20 günlük bir tedaviye başladık. Vay aslanlarım benim maşallah. Pony dur şimdi. Cücüklere koyayım kızım, ben seni seveceğim. 20 günlük bir tedaviye başlamak zorunda kaldık. Çünkü bayağı sıkıntı yaşıyor pony. Aha da öbür civcivler arkadaşlar. Hadi bismillah. Dur sakin olun. Sakin olun uşaklar. Ben geldim. Dur pony. Hayır. Hayır pony. Pony hayır. Pony hayır. Şşş, pony. Heh, buradalar. Maşallah. Daha dün indirdik bunları. Bugün de gerisini getirdik. Çok şükür çok sağlıklılar. Şimdi civcivlerimizin her birini oraya aktaracağım arkadaşlar. Şöyle açalım buradan. Hadi bismillah. Pony lütfen yapma şunu. Çok seviyorsun biliyorum ama olsun. Canlarım benim. Balım benim, kaymağım benim. <laughs> Arkadaşlar ağırlıklı Brahma var. Blue Brahma var. Black Brahma var. Amacım zaten yarışmaya hazırlamaktı. İnşallah şu civcivler büyürse yarışmaya kadar yetişecek diye umut ediyoruz. Hadi maşallah diyelim. Hayırlısı diyelim ve başlayalım. Şöyle bir tane brakelimiz var burada. Çok güzel renklere bakın, tonlamalara bakın maşallah. Yalnız brakeller yine çıkarttık. Karışık sürdüler. Brakeller iptal arkadaşlar. Artık yumurtalarından olmayacak elimizde. Haberiniz olsun. Hadi bismillah. Sen ne kadar güzel ötüyorsun öyle. Ha? Sen ne kadar güzel ötüyorsun. Öp. Aslanım benim. Bakayım sen gel bakayım sen. Sen gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel bak. Bakayım sen. I am Cemani.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç tane civciv var. Hepsini size bırakıyorum. Her şey Harikalar Diyarı'nda şeffaf ve gerçekçidir. Proegg'te çıkan bütün yumurtalarımızı sizlere gösterdim. Kabukları kırılmış olanları ve kırılmamış olanları. Şu an 2 adet yumurtamız çıkmamış. Onlar da ilerleyen zamanlarda bence çıkacak. Zamanla bekleyip göreceğiz tabii ki. Ama şu anki şu halinden bile %90 üstünde bir çıkım vermiş olmalı. %90 kaç sizce? <laughs> 2 yumurta çıkmamış sadece ya. Maşallah diyelim. Proegg'ten ikinci çıkımımız. Tavuk çıkımımızda da yine %90 üstünde çıkım aldık. Şimdi bıldırcın çıkımımıza da geçeceğiz inşallah ilerleyen günlerde. Proegg'imizin burada ispenç modelleri var. 2 tane. Bir de Google'imiz var evde beslediğimiz. İspençlerimize de yakında yumurta dolduracağız arkadaşlar. Yani zorla mecburuz. İki makineyi de çalıştırmaya çalışacağız. Durum vaziyet belli biliyorsunuz. Durumlar çok iyi değil. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Pony dışarı çıkar mısın Pony? Gel bakayım buraya Pony. Pony buraya gel. Gel bir bak. Gel buraya çık. Pony çık dışarı. <laughs> Ben seni severim kızım, sen merak etme, sen ben seni sevin mi istiyorsun sen? Sevilmek mi istiyorsun sen? Ha, karnın mı acıktı yoksa senin? Ha Pony? <laughs> Pony kızım gel. Ben seni seveceğim ama önce bir kümesi bir kolaçan edelim. Gezelim dolaşalım. Şuranın otu çok fazla büyümüş Pony. Nasıl uzanmış kardeş buraya? Maşallah. Değerli arkadaşlar, sizlere daha kaliteli bir video çekmek isterdim. Gerçekten bu ara bizim kameramanım olmadığı için, bir de Ramazan günü bilirsiniz. İnsan yok. Ama birkaç güne videolar çekmeye başlarız. Yani çıkım videomuz bu şekildeydi. En kolay bu şekilde çekerdim diye böyle gösterdim. Kusuruma bakmayın. Proegg yine zoru başarmadı. Her zamanki gibi kendi rutinini yaparak %90 ve %90 üzerinde çıkımı vermeyi başardı. Çok teşekkür ediyorum. Makine hakkında da isteyenler varsa, soranlar varsa herkese de aynısını söyledim ben daha önce de. Arkadaşlar, gönlünüz içiniz rahat olsun. Böyle makine piyasaya bir daha gelmez. Geldi, değerini bilin. Hem de kendi malımız, yerli malımız, yurdumuzun insanının. Lütfen bakın bunu söylüyorum. Çok fazla arkadaşımız var sahiplenen alan bu makineden. Ben hem bizim insanımıza katkımız olsun, hem devletimize, milletimize katkımız olsun diye söylüyorum. Gidip yabancı saçma sapan markalara para vermeyin. Gidin yerli mallarından alın. İlla da proegg demiyorum. Yerli olsun da kim olursa olsun arkadaşlar. Ben Pro kullanıyorum, çok memnunum. Sizlere de tabii ki tercih edip önereceğim. Bu benim görevim. Şu an kümesimde kullandığım, memnun olduğum her şeyi öneriyorum. Bunları böyle reklam olarak algılamayın da bir kardeşinizin bir önerisiymiş gibi düşünerek hareket edin.
Bazı arkadaşlar alıyor, makine kullanmayı bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. Bu makineler bodrumda kullanılmaz. Balkonda kullanılmaz. Hatta proegg balkonda ve bodrumda isterseniz kapının önünde kullanın. Açık havada dahi oldukça iyi bir performans gösteren bir makine, ancak çıkım etkileyecektir. Bu durumlardan ötürü de makineyi suçlayamazsanız bütün suç sizindir. Nokta dedim ve bırakırım. Bunu niye dedim, geçen de bir mesaj atmıştı. Açıklama yapmama rağmen anlayamamışlardı. Arkadaşlar bu şeyler öyle. Siz emek vermezseniz her şeyi o makinede yapamaz. Neyse ki kümesimin keyfi yerinde. Brakerleri sürüye karıştırdım. Sürünün keyfi de yerinde. Neden brakerler sürüde diye sorun bana. Sordunuz duydum gibi. Arkadaşlar brakerlerimiz maalesef yumurta verimlerinde çok iyiydiler. Son bir çıkımımız çok dolu oldu yumurtaları. Sonra kuluçkalık yumurtalarını ekledik. Ancak dikkat ettik. Tekrar ikinci bir dolumumuzda yine boşluk oranı yüksek olunca ben brakelden şine vazgeçtim ve sürüye karıştırdım. Çok fazla brakel tavuğumuz var. İsteyen arkadaşlarımız için web sitemizi ziyaret etmelerini öneririm. Çünkü bir part olarak brakellerden sahiplendirmeye başlayacağız. Bir kafeslerden birini yani hibe etmek lazım. Bir kafesin birini artık boşaltma ihtiyacında bulunduk. Biliyorsunuz durum vaziyet belli. Kalacak elimde sadece 1 artı 3'lü takım ya da 4'lü takım bırakacağım. Yani göndereceğim isteyen arkadaşlara. Ama diğer brakeller bizde. Hadi bakayım zibritler. Hiç soran da yok. Abi senin kümesinde bir tane gurk vardı. Bizim kar yağdı, gurk halen daha yatıyor İçeride. Altına bile bakmadık. Sürpriz gelen, hediye gelen yumurtalarımız onun altında. Hatırlarsanız. Ama ilerleyen videolarımızda göstereceğiz. Koyucu bizim süper deli Naci artık yerlerde dolaşıyor. Artık yukarıda değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yakışıklımız sürümüzün ikinci lider kısmından birinci liderlik kısmına güzel bir şekilde çıkış yaptı. Harikalar diyarında bugün her şey daha güzeldi. Yarın daha güzel olacak inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bizimle olun, mutlu olun diyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorum sizleri kardeşlerim. Görüşürüz.